0-4 yaş dönemindeki öğrenme bu kadar önemli. Çocuk ruhsal öğreniyor. O yüzden çocuk bu nedir diye sorduğunda anne baba ona o an yardımcı olsa çocuk böyle alır onu yani. Veya bardağı alır çocuk eline. Dikkatin böyle yapışır. Alamazsın oradan yani. Sonra ağzına koyar. Bardak olmasa da telefon da olsa ağzına koyar. Sonra da fırlatır genelde. Atar bir yere. Bir yaramazlık gibi gelir. Çocuk tutarken eliyle dokunuyor, beyne gönderiyor sertliğini. Sonra tadını öğreniyor. O cisim neyse onun tadını öğreniyor. Öğrenme bu. Sonra ağırlığını ölçüyor. Havaya atıp ne kadar enteresan bir şey ve sonra çıkardığı sesi ayarlıyor. Şu anda mesela arka tarafta bir şey düşse onun cam mı, demir mi, tahta olduğunu az çok anlar mıyız, anlamaz mıyız? Çünkü biz küçükken onu kaydettik, arşive gönderdik. Hatta bardağın kırılıp kırılmadığını anlıyor muyuz, anlamıyor muyuz? Bak bardak kırıldı diyoruz. Görmedin ki, sesinden anladım. O kadar önemli 0-4 yaş dönemi ama bize göre ne var, ne var, tamam. Hep ne var, değil ısrarlı.